Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ederken bu hafta sizlere Trabzon Akçaabat'tan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün başarılı isimlerinden birine Ark Marangoz'a konuk olduk. Bizlere biraz kendinizden ve sektörünüzden bahseder misiniz?
2011 yılında başladım. Açtım dükkanı. Ben arıcılık yapıyordum. Böyle bir işi kovan yapımına ihtiyaç olduğunu farkına vardım ve ben de biraz anladığım için bu işe girdim. Şimdi biz projeli işlere de hizmet veriyoruz. Normal arıcıya da hizmet veriyoruz. Bizim idealimiz yani en uygun fiyata çıkarıp ihtiyacı yani herkesin alabileceği şekilde
Hizmet vermek.
Hizmet vermeye çalışıyoruz. Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, Trabzon Akçaabat Ark Marangoz'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.